Anne biraz bana atıştırmalık verir misin?
Anneciğim daha az önce yemek yedin.
Anne galiba doymadım ki, karnım hala gurulduyor.
Tamam, sana bir şeyler getireyim anneciğim. Sen git içeride bekle.
Tamam.
Esmanur. Al anneciğim, sana kavun getirdim. Kavun ye.
Şey anne, vazgeçtim, ben istemiyorum.
Neden anneciğim? Kavun hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı.
Başka bir şeyler yok mu? Çünkü ben benim canım kavun istemiyor.
Tamam, bir bakayım başka ne getirebilirim. Herhalde daha doyurucu bir şeyler istiyor. Peynirli sandviç vereyim. Buna hayır demez. Esmoş'um, al bak sana peynirli sandviç getirdim anneciğim.
E şey anne, ben bunu da istemiyorum ya. Ya canım böyle şeyler, canım böyle şeyler çekiyor böyle.
Aa, neden anneciğim?
Daha da böyle nasıl diyeyim, böyle daha güzel şeyler çekiyor. Benim sevdiğim.
Ama bu çok güzel ve çok doyurucu. Neyse dur başka bir şey getireyim. Bunu da istemedi. Poğaça yapmıştım. Bunu kesin isteyecektir. Esmoş'um, bak sana poğaça getirdim. Kendim yaptım. Sen çok seviyorsun.
Hmm.
Bunları atıştırabilirsin doymadıysan.
Anne, ben bunu da istemiyorum.
Efendim? Ama neden? Ev yapımı çok sağlıklı. Sen de seviyorsun.
Ama anne canım hiç böyle şeyler çekmiyor.
Allah Allah. Nasıl şeyler çekiyor acaba?
Ya bu benim doyurucu değil, sonra yesem.
Tamam, ben sana başka bir şey getireyim. Güzel bir meyve tabağı hazırlayayım. Kesin onu sever. Çok güzel bir meyve tabağı hazırladım buna. Asla hayır demeyeceksin. Ha. Esmoş'um, al bak sana meyve tabağı, hem mango da var, kayısı da var. Çok seviyorsun. En sevdiğin. Hadi ye.
Anne,
Efendim Esmanur.
bunu da istemiyorum.
Ama neden? Çok güzel, besleyici, sağlıklı, böyle seni güçlendirici.
Hmm. Anne bak.
Açlığını da geçirir.
Bana böyle daha renkli bir şeyler getir.
Daha renkli mi? E bu gayet renkli.
Hmm.
Baksana, sarının bütün tonları var.
Kırmızı nerede?
Ben galiba seni anladım. Şimdi görürsün sen Esmanur. Hiçbir şeyi beğenmezsin ha? Arkadaşlar, Esmanur götürdüğüm hiçbir atıştırmalığı beğenmedi. Ben onun ne istediğini anladım galiba. Tatlı bir şeyler istiyor. Şimdi ona diyeceğim ki Esmoş'um sana lollipop getirdim. Bakalım beğenecek mi, beğenmeyecek mi? İsteyecek mi, istemeyecek mi? Kesin isteyecek. Ben onu anladım. Ee, evde lollipop olmadığı için bu orbezlerden sahte lollipoplar yapacağım. Esmoş'a da böyle ufak bir şaka yapalım bakalım. Lollipopları görünce üzerine mi atlayacak? Yoksa yine yok anne ya benim canım başka bir şey istiyor mu diyecek. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu lollipopları rengarenk çubuklara takalım bakalım. Önce kırmızıdan başlayalım. Evet, işte bir tane lollipopumuz hazır. <laughs> Acaba Esmanur bunların lollipop olduğuna inanacak mı onu da merak ediyorum. Evet, blueberry lollipopumuz da hazır. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane elmalı lollipop hazırlayalım. O da çok güzel oldu. Şimdi portakallı lollipop yapalım. Evet. Bu da çok güzel oldu.
Ee, limonlu lollipop yapalım. Şöyle büyüklerden seçelim. Dev bir lollipop olsun. Evet, limonlu lollipopumuz da hazır. Şimdi de sadece şeffaf, meyvesiz lollipop yapalım. Ama bunun lollipop olduğuna inanmayacaktır kesin. Çünkü lollipopa çok benzemiyor. Şimdi bunları Esmoş'a götürelim bakalım ne diyecek. Esmoş! Esmanur! Bak sana ne getirdim. Rengarenk lollipoplar. Lollipop yemek ister misin anneciğim atıştırmalık olarak?
Evet.
Demek evet ha? Getirdiğim onca şeyi istemeyip bu lollipopları mı istedin? Bir şey söyleyeceğim.
Evet. <laughs>
Biliyordum beni o kadar oyaladın. Tatlı bir şeyler istediğini biliyordum. Dubai çikolatası getirseydim onu da isteyecektin. Cips getirseydim onu da isteyecektin değil mi?
Evet.
Seni gidi seni Esmanur. Çekil, sana lollipop falan yok. Evet, söyle bakalım hangi rengi istiyorsun Esmanur?
Pembe.
Pembe mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman al bakalım pembe lollipopu. Ye bakalım. Beğendin mi lollipopu?
Hayır. Tadı çok kötü, lastiğe benziyor.
Çünkü o lollipop değil Esmanur, Orbez.
Anne sen bana şaka mı yaptın?
Evet, sana küçük bir şaka yaptım. Bir de küçük bir ders vermek istedim çünkü. Benden atıştırmalık istediğini söyleyip getirdiğim hiçbir şey yemedin.
Çünkü ben sevmediğim şeyleri getiriyorsun. Ay.
Ama sana güzel sağlıklı yiyecekler getirdim anneciğim.
İstemiyorum ben onları. Ben şeker istiyorum. Bir de çikolata istiyorum.
Biliyorum onları istediğini ama şeker, çikolata. Ay. <laughs> Lollipopumuz parçalandı. Olamaz. Şimdi sana az önceki atıştırmalıklardan getireceğim. Onlardan istersen yiyeceksin. Yemezsen başka bir şey yok, tamam mı?
Var, Dubai çikolatası alacaksın.
<laughs> Hayır, almayacağım. Esmoş, yine dayanamadım. Yine dayanamadım işte annelik. Annelik sana bir atıştırmalık vereceğim. Ama bundan sonra canın atıştırmalık istediğinde sağlıklı atıştırmalıklar yiyeceksin. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Doymadığında meyveler, kuru yemişler. Aa, sana kuru yemiş de verseydim keşke, belki onu yerdin. Bunun gibi sağlıklı atıştırmalıklar yersen senin için daha iyi olur, tamam mı? Hadi bir kereye mahsus. Hadi bir Dubai çikolatası verelim. <laughs>
Bir dakika hemen kırmam lazım.
Kırılmaz ki, o çok erimiş. Artık havalar sıcak ya anneciğim.
Olsun. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Peki.
Evet, erimiş. İçine bak.
Tadam. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
O meyveleri de yiyeceksin.
Senin videonu sen konuş Esmoş.
Aa,
<laughs>
Senin kanalın.
sen de.
İki tane yapacağız.
Bir misafirimiz var.
Hayır, karbonat yiyemedim.
Arkadaşlar merhaba. Ben Sara.
Merhaba, ben Esmanur. Bugün benim kanalımdayız.
Evet, bugün Esmanur'un kanalındayız. Bir dalgona şeker yapımı videosunda bir aradayız. Şimdi biz aslında daha önce Esmanur'la kendi kanalımıza atmıştık. Bunu ancak çok fazla becerememiştik, yapamamıştık. Şimdi hmm,
Tadı güzel mi?
Ama
Evet.
çok sıcak.
Arkadaşlar galiba bu videomuzda kazanan ya da kaybeden yok.
Yapamamıştık.
var.
Şimdi böyle biraz daha püf detayları öğrendik, ettik.
Evet.
Ya bugün daha güzel bir şey yapabileceğimizi düşünüyorum.
Evet, bugün püf noktalarına şey mes e, uyacağız yani.
Bu arada ha, söyle.
Mesela şekerin kalıbını şey yapacağız ya mes- yuvarlak. İşte orada azıcık daha fazla yani su olunca. Bir de zaten karbonat az koyacağız.
Ne diyorsun Esmanur?
<laughs> Püf noktalarını
Yani püf noktalarını söylüyorum.
Nasıl?
anlattı Esmanur ve biz bu püf noktalara dikkat ederek yapacağız. Evet, öbür kanalımızda arkadaşlar Sara ve Esmanur, Esmanur ve Sara, çok özür dilerim. Esmanur ve Sara diye aratarak bulabilirsiniz bizleri. Çok eğlenceli videolarımız var orada.
Evet.
Yorum yapın kanalımıza. Muhakkak biz yorumları sabitliyoruz. Bütün yorumları görüyoruz.
Evet.
Hepsini takip ediyoruz.
Mutlu oluyoruz, seviniyoruz yaptığınız yorumlardan.
Evet, çok mutlu oluyoruz.
Şeker tarifine.
Gerçekten geçiyoruz artık şeker videosuna.
Yine aynı
Hadi bakalım.
Evet,
şeyler.
Sizin kanalınızda bu işi pek becerememiştik.
önce
Evet.
Bakalım Esmanur kanalında becerebilecek miyiz?
Olmadı.
gerçekten yapamadık. O kanalda yapamadık.
Evet.
Şöyle bir altını açtım şeyin.
Şimdi bir bardak şeker koyuyoruz.
Evet.
Bir bardak değil anneciğim o.
Yarım.
Beş kaşık.
Yarım.
Yarım. <laughs> Yarım bardak.
Yarımdan azıcık fazla.
Tamam, şimdi
Yarım bardak da olur. Evet.
Şekerimizi döktük. Şimdi erimesini bekleyeceğiz.
karıştıracağız. Karamel karamel olacak.
<laughs> Yani eriyecek.
Peki bu videomuzda da şekeri çıkarmaya çalışacak mısınız kırmadan?
Tabii ki.
Evet, tabii ki.
Kırmadan zaten çıkarmamız gerekiyor. Bunun challenge'ını yapacağız şu an bu arada.
Ben yalayarak yapacağım.
Evet, ödül var mı?
Esma, ödülümüz var.
Takdir.
Ne?
Takdir değil, hayır. Allah'ın takdiri arkadaşlar. <laughs> Hayır, takdir değil. bin T L para kazanma ödülü var. Kim böyle?
Hayır anne, takdir.
Tamam, takdir de var ama bin T L de var. Yani Gülsen abla bizi takdir de edecek. Hayır.
Yeter artık, yeter.
Hayır, bizim kanalımızdaki, kendi kanalımızdaki Esma olan kanalımızdaki e, bu challenge'da biz para almadık, takdir aldık.
Hiç para yapmadım.
Bu sefer para istiyoruz.
E tamam hadi.
E, şekil verdikten sonra kim kırmadan böyle daha güzel çıkartırsa ödülü o kazanacak arkadaşlar.
Evet. Öyle
Yes.
Hadi bakalım.
olsun.
İşi bayağı sevdiniz. İşin ucunda para olunca.
Biz çok sevdik bu arada gerçekten. Bakın karbonatımız var. Çok az karbonat da koyacağız.
Eriyor.
Başladı mı erimeye?
Rengi değişti. Yanlışlıkla yuvarlak yaptım.
<laughs> Bu birazdan erimeye başlayacak bu arada.
Girmeye başladı.
Aa bakın.
O bir anda işte sürekli karıştırmanız lazım yoksa yanar.
Evet, alayım aşkım. Yanmaya başladı diye tahmin ediyorum. Kokusu biraz değişti çünkü.
Ne gibi kokuyor Esmanur?
Şöyle.
Squid Game şekeri gibi.
<laughs> Hayır, pamuk
Pamuk şeker gibi.
Allah bilir.
şeker gibi kokuyor.
Dumanlar çıkıyor.
Yine dumanlar çıkmaya başladı. Sara yakıyorsun.
Gerçekten hayır, yakmıyorum bu arada. En alt, en alt şeyde açtım aslında.
Şuraya al bence. Anne, diğer e, Esmanur ve Sarı kanalında Sarı abla kör olmuş. İçindeki şeyleri göremiyor.
Evet, doğru.
Ben de ocak
Bir kere aldım.
<laughs> Evet.
Cidden görmüyordum bu arada. Hakikaten benim bu arada gözlerim görmüyor çok fazla.
Evet, mutlaka izleyin arkadaşlar, oradaki videoyu da çok komikti.
Yakını ve uzağı. Çok öyle. Pat diye düştü şeyler.
Şunu ben şuradan alayım. Hatta şöyle kenara koyayım. Şöyle şurayı boşaltalım. Dikkatli dök Sara.
Bu ne ya?
Evet ama onların belli bir ısıda. Aa yanıyor. Sara çok karıştırman lazım.
Ama evet
Tamam.
Tamam şimdi karbonatımızı dökelim.
tamamen eridi arkadaşlar. Şimdi karbonatı dökecek Esmanur.
Çok hızlı karıştır.
Hemen dök.
Karıştır.
Ve kız dur. <laughs> Kız dur, korkuttun beni. Karıştır.
Bakayım nasıl oldu.
Karıştır.
Ay karıştır Sara, karıştır. Kenarlardan topla.
Karıştırıyorum bir durun.
Karıştır. Karıştır.
Hayır.
Var mı milletin içinde?
Hayır.
Dök.
Yeter.
Dök.
Yeter.
Panik atak geçirdi kız.
Ay bir dakika, burada bir şey var.
Ay dondu. Dondu Sara, yapamadın.
Hayır, başladı yine dondu dondu.
Sabo tamam bekle, çok dökme. Sabote ettin. Bilerek yaptın. Kendi kanalına güzel yaptın.
Hayır.
Bizim kanala kötü yaptın. Üç şeker çıkar.
Hayır, bak çok güzel oldu.
Üç şeker çıkar dedim sana.
Ama üç tane çıkmaz.
Size, <laughs> size dört tane şeker çıkmıştı. Bize niye üç tane çıkamıyor?
Tamam yeter.
Çıkmıyor.
Hadi
Şurada şeker şeyimiz
Allah.
bak çok güzel oldu anne.
Şey yap. Bir dakika hemen yapma. Donması lazım. Şunu şöyle yuvarlaklaştırsana Sara.
Ay korktum.
<laughs> Bakayım Sara. Sara'nın ödünü patlattık.
Sarı ablanın çok.
Evet ben çok korktum şu an arkadaşlar.
Var mı milletin içinde ya?
Bir dakika.
Milletin içinde var mı yapalım?
Bakayım. Bakın yuvarlak yaptım bence yani.
Çok küçük oldu.
Yani.
Ama ne yapayım, böyle oldu. Korktum, hayır.
Tamam tamam ya.
Şuna bari yapalım.
Uğraşma, şaka yaptık. Kızmayacağız sana. Kızmayacağız sana.
Aa, korkuttunuz beni.
<laughs> Hayır.
Hayır şimdi değil. Biraz bekle Esmanur. Biraz kuruması lazım.
Bekle Esmoş. Sen de bir bardak al Sara.
Şimdi. Ay,
Herkes kendi şekerine şekil versin. Tamam mı?
tamam.
Bu benim.
Hemen yap hadi. Bu tarafa geç çabuk.
Dondu dondu. Ay göremiyorum.
Dondu mu?
Hah tamam.
Aa evet. Evet bu sefer.
Tam ortalayın.
Bir de hiç yapışmadı bardağa, gördünüz mü?
Çok güzel oldu. Biraz daha bastır çabuk çıksın Esmanur.
Bastır bastır bastır.
Evet çok hoş oldu.
Ay başardınız
Oh be.
Bu sefer yapabildik.
nihayet.
Sonunda.
Bana bakın bakayım, mutlu musunuz?
Ay çok mutlu.
Gerçekten çok mutluyum.
Hem de baksana hiç yapışmadı bardağa.
Evet arkadaşlar şöyle yapacaksınız.
Yaptık. Benim kanalımda yaptık.
Evet, Esmanur kanalında yapabildik gerçekten.
Birazcık bekledikten sonra mutlaka kalıplayın. Tam böyle kıvama gelmeden kalıbı kullanırsanız kalıba yapışıyor. Çok kötü oluyor. Evet.
Sıcak şu an.
Ne kadar kötü olduğunu Esmanur ve Sara kanalından açıp bakabilirsiniz.
Evet gerçekten biz kendi kanalımızda yaptığımız videoda arkadaşlar beceremedik.
İğne.
Yapamadık yani.
Şimdi çıkarın bakalım. Ama çok sıcak.
Ama şey, hayır biraz daha durması gerekiyor.
Ay daha donma, donması, donması lazım.
Bakayım. Ay şunu yiyebiliriz ha bu arada.
Tamam ben çıkar.
Hayır vermeyeceğim.
Ya.
Hayır vermeyeceğim benim. Hayır.
Anne ne? Anne çıkar.
Anneciğim onu çıkaramazsın, o olmadı.
Oluşturuyor.
Onu yiyelim. Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız? <gasps> Bayıldım.
Ben de.
Tadı çok güzel.
Ben yine başladım kaşıktan yemeye.
Kedi de istiyor galiba.
Annem sana veremeyiz şeker.
Ben seninkini mahvedeyim de sana.
Biraz bu tarafa bakın.
Ay yapma.
Hmm, mis gibi.
Çok güzel. Tamam, soğumuş mu?
Daha fazla yememem lazım.
Bakalım soğumuş mu?
Sonuç Esmanur.
Çok güzel oldu Esmanur.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Esmanur yemeye başladı.
Aa oluyor.
<laughs> Güneşe mi tutuyorsun yani?
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Kim aynı zamanda hem kusursuz çıkarttı diyelim, hem de kim daha çabuk çıkardı?
Esmanur nasıl bir gaza geldiyse kız aç kırdı bile Sara. Esma hepsini yemek zorunda değilsin biliyorsun değil mi anneciğim? <laughs> Esmanur!
Evet.
Esma kenarlarda hala biraz pütürler var. Şimdi Sara abla onu düpdüzgün yapacak. Sonra kazanacak.
Evet.
Ama önce Esmanur bitirdi bu arada. Oradan bir puan aldı Sara. Şimdi en kusursuz.
Bakın.
Aa, yüz yuvarlak oldu Sara.
Ya.
Ay Esma Nur.
Esmanur paramparça etmişsin.
Yavrum kenardan yamuk açsan. Şimdi onun öbür taraflarını da ye düpdüz ve yuvarlak hale çıkaracak mısın? Al al al.
Ben dümdüz yaptım arkadaşlar. Tamam, Esmanur önce bitirmiş olabilir ama ben de yüz yuvarlak çıkardım.
Evet.
Yani kazanan kim bu durumda?
Esmanur sence kazanan kim?
Ben.
Hayır, ben.
Sen karar ver Esmanur. İkisine de bak. Hangisi daha çok kazanmayı hak ediyor?
Adil olalım.
Hala ben diyorum.
Yani senin Esmanur kör olmuş arkadaş.
İlk önce ben bitirdim ve birinci
Kör oldum. Önce Esmanur bitirdi. Evet. En kusursuz da sen çıkardın.
Evet.
Bu durumda parayı bölüşün. Bir saniye. <laughs> Ya parayı şeker yaptı.
Para.
Yapışkan oldu.
Ay evet, her yeri yapış yapış oldu.
Esmanur niye öyle yaptın?
Esmanur yapışkan kusurlu, sen alacaksın o parayı.
Ne biçim bir Squid Game şeker challenge oldu ya? Kabus gibi bir video oldu bu ya. Bir saniye.
Esma şu paran orada.
Teşekkürler. Ben şimdi bunu temizliyorum.
Ben paramı
Evet, çok adil bir yarış oldu.
elimi yıkayıp geliyorum.
Gördüğünüz gibi olan her zamanki gibi bana oldu.
Çok, ben şimdi lapa...
Herkes karlı çıkıyor.
Paramın yarısını...
Yapacak bir şey. Çalmadım, hakkımı olanı aldım.
Sana sende ne kadar var? Esma sende ne kadar var? iki, dört, altı. altı yüz. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Sara abla da çok kusursuz <laughs> çıkardı. Nasıl bakıyor? Esmanur!
Esmanur!
Paranın yarısı senin ya. Allah'ım yarabbim. Bizim videolarımız niye hep böyle oluyor? Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Hayır! Hayır! Yardım!
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Teşekkürler.